Kızıl Kiraz kuşu deniz seviyesinden bin beş yüz metre yüksekliğe kadar geniş bir alanda görülebilir. Daha çok kayalık tepelerde bulunur. Ağırlıklı olarak böcekler ve tohumlarla beslenirler. Ağırlıklı olarak Yunanistan ve Türkiye kıyılarında kuluçkaya yatan Kızıl Kiraz kuşu kışı Sudan'da geçirmektedir. Avrupa'da ağırlıklı olarak Yunanistan'da ve ülkemizin kıyılarında kuluçkaya yatmaktadır. Yunanistan'da yüz elli bin Kızıl Kiraz kuşu olduğu tahmin edilmektedir. Akdeniz'in doğu sahilleri, Sina Yarımadası'na kadar bölgede de tespit edilmiş bir türdür. Ülkemizde en iyi gözlenen yerlerden biri Gaziantep, diğeri ise Denizli'dir. Her iki bölgenin habitatı da birbirine çok benzer. Gaziantep, Sof Dağı mevkiinde üredikleri biliniyor.